2014'ün sonbaharında terör örgütü DAEŞ, Suriye'de Aynel Arap'ı kuşattı. Bunu bahane eden terör örgütü PKK'nın siyasi kolu HDP ve terör yandaşları Kandil'den aldığı talimatla 35 ilde sokak eylemi başlattı. Amaç, toplumun belli kesimlerini ayaklandırıp Türkiye'nin bölgesel barış ve istikrar politikalarını sekteye uğratmaktı.
Özellikle Kobani yani Aynı Arap bölgesi DAEŞ tarafından 17 Eylül 2014 yılında kontrol etmeye başlandığı zaman Türkiye işte sözde DAEŞ canisine yardım et, destek ediyor diye bir yaygara çıkardılar. Oysa DAEŞ'le mücadele eden tek NATO devleti Türkiye'dir. Ardından işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırlarını açsın. Buradan işte Kobani'de bulunan işte PKK terör örgütüne destek ve yardım gönderelim diye. Türkiye bir devlet, bir terör örgütüyle asla birlikte hareket edemezdi. Kobani olayları Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin parçalanmasına yönelik ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni gerçekten istikrarsız bir hale getirmek, özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde kargaşa yaratarak bu bölgede Amerika Birleşik Devletleri'nin ve özellikle İsrail ve İngiltere'nin ajanlarıyla birlikte Türkiye'yi parçalamak, bölmek, gelecekte de özerk bir yönetim haline gelmek için başlatılan alçakça bir olaydı.
Olaylar başladığında takvimler 6 Ekim 2014'ü gösteriyordu. Terör örgütü PKK'nın siyasi uzantısı HDP önce sosyal medyadan süresiz direniş çağrısı yaptı. Ardından o dönemin HDP eş genel başkanı olan Selahattin Demirtaş skandal şekilde sokak çağrısında bulundu.
Bu bir yalvarma değildir. Bu bir minnet değildir. Tarihi direnişe hep birlikte katılalım. Tarihi direnişi hep birlikte yapalım ki tarihi ittifakı da, tarihi birliği de oluşturma fırsatımız olsun.
Kobani olayları Amerika Birleşik Devletleri'nin DAEŞ üzerinden planlamış PKK terör örgütünün sahipliğini yaptığı ve o bölgede özellikle Kobani'yi simge haline getirmiş bir durumdu. Yani Amerika Birleşik Devletleri burada terör örgütüyle beslenen, terör örgütüyle birlikte hareket eden adeta bir terörü gerçekten sahiplenen bir devlet niteliğindedir.
Olayların arka planında dış güçler vardı. Lakin direniş çağrısı yapan Demirtaş'ın da kendi planı ve çıkarı yok değildi.
Bildiğiniz gibi bu çağrıyı Demirtaş yaptı ve bunu bir tweet aracılığıyla yaptı. Yani HDP'nin genel başkanı, eş genel başkanlarından biriydi ve bunu bir tweet aracılığıyla yaptılar. Aslında Demirtaş'ın bu adımı sosyoloji, yani siyaset sosyolojisi açısından bir sivil otorite liderliğine yönelik bir çağrıydı. Yani bir provaydı. Şimdi biliyoruz ki Öcalan'ın özellikle bu vasfını hem örgütün hem de HDP'nin zaman zaman sorguladığı bir süreç var. Şimdi Öcalan'a karşı Demirtaş burada aslında bir sivil otorite çıkışı gerçekleştirmek istedi.
Kobani bahanesiyle başlatılan sokak eylemleri sonucu 35 masum sivil hayatını kaybetti, 2 polis şehit oldu. 761 kişi de yaralandı. Diyarbakır sokakları 6 Ekim 2014 akşamı tarihinde görülmemiş bir vahşete daha tanık oldu. 16 yaşındaki lise öğrencisi Yasin Börü, birkaç arkadaşıyla birlikte Diyarbakır'daki ihtiyaç sahiplerine kurban eti ulaştırmak için sokağa çıkmıştı. Ancak PKK'lı teröristler kendilerinden olmayan herkese hedef almıştı. Yasin ve arkadaşlarına pusu kurdular. Çocukların sığındıkları binayı basan teröristler Yasin'i 3. kattan aşağı attı. Son nefesini verene kadar da işkence yaptı.
Ve Yasin Müslüman bir gençti ve o katli hak edecek ne yapmıştı ki? Artık biliyorum ki Yasin geri gelmeyecek ve sorumluların cezalandırılmasını istiyorum.
Terör örgütü yandaşlarının saldırıları sonucu ortalık yangın yerine döndü. Terör yandaşları sokaklara barikat kurup etrafa saldırdı. Çok sayıda ev ve işyeri, okul, Kur'an kursu, kültür merkezi, müze ve yurt binası hasar gördü. Huzur ve güven ortamına zarar veren şiddet eylemleri can ve mal kayıplarının yanı sıra sosyal yaşama ve ekonomiye de ağır darbe vurdu.
Türkiye'yi tuzağa çekmek, tuzağa düşürmek, Türkiye'yi sıkıntıya sokmak, Türkiye'nin içerisinde bulunan huzur ortamını ve bu ortamı bozmak için ve kargaşa yaratmak için bir ortaya atılmış bir kılıftı yani. Ve bu tuzağı Türkiye bertaraf etti.
Türkiye'nin güçlenmesini istemeyenler ortalığı ateşe vererek birçok alanda zarar vermek için çabaladı. Bunun başını da PKK ve onun siyasi kolu HDP çekti. Kobani olaylarının bölgedeki olumsuz etkisi de hayli fazla oldu.
6-8 Ekim olayları hendek olaylarının bir provası olarak kabul ediliyor. İkinci olarak özellikle işte bir kurgu olarak karşımıza çıkarılan DAEŞ'e karşı duyulan işte tepkinin veya nefretin bölgedeki bazı inançlı yapılara, bireylere, hatta çocuklara karşı bir nefret hareketine dönüşerek yansıtılmasını da bir kenara not etmek lazım. Biri, inanılmaz bir kitle psikolojisi oluştu. İkincisi, örgütün ve HDP'nin provokasyonuyla sokağa çıkan insanların ortaya koyduğu bir şiddet sosyolojisi oluştu. Üçüncüsü, bir terör sosyolojisi meydana geldi bu olaylar sonrasında, yani o süreç içerisinde sonrasında yaşanan hendek olayları bu terör sosyolojisinin uzantısıydı. Ve dördüncü olarak da bölgede bitirilmeye çalışılan öç sosyolojisinin bittiğini düşünen ve bundan dolayı kaostan beslenemeyen hem örgütün hem de HDP'nin halkı sokağa çağırmasıyla yeniden güç kazanma bahanesi ve bunun sonucunda ortaya çıkan bir şiddet olayı olarak çok net bir biçimde görebiliriz.
Olaylara ilişkin 1600'ü aşkın şüpheli hakkında soruşturma başlatıldı. O dönem gözaltına alınan 894 şüpheliden 386'sı tutuklandı. O isimlerin aralarında HDP eski eş genel başkanları Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ da bulunuyor. Yasin Börü ve arkadaşlarının vahşice öldürülmesiyle ilgili görülen davada da 15 sanık birer kez ağırlaştırılmış müebbet, olay tarihinde 18 yaşından küçük 3 kişi ise 23'er yıl hapis cezasına çarptırıldı. Suça sürüklenen 6 kişiye de 110 yıl hapis cezası verildi. 25 Eylül 2020'de eski HDP milletvekillerinin de bulunduğu 82 zanlı hakkında gözaltı kararı çıkartıldı. 7 ilde düzenlenen operasyonda aralarında HDP'li yöneticilerin de bulunduğu 17 kişi tutuklandı. Olayların üzerinden yıllar geçti. Bölge başarılı operasyonlarla terörden ve destekçilerinden temizlendi. Devlet terör operasyonlarının ardından mağdur aileleri yalnız bırakmadı. Güvenlik güçlerinin başarılı operasyonlarıyla huzur ve güven ortamının sağlandığı şehirlerde hayatın normale dönebilmesi için çalışmalar başlatıldı. Terör mağduru ailelerin ihtiyaçlarının giderilmesi için sosyal yardım ekipleri devreye girdi. Kira ve gıda yardımlarıyla tedavi hizmetleri sunuldu.
Allah razı olsun ekibimize. İnşallah takipçisi olacaklar. Bu işi sonuna kadar götürecekler.
Memnunsunuz yani.
Memnunuz ekibimize, memnunuz.
Ayrıca terör mağduru ailelere psikolojik destek, iş ve altyapı alanında da adımlar atıldı. Teröristlerin savaş alanına çevirdiği Doğu ve Güneydoğu'da evleri ve işyerleri kullanılamaz hale gelen vatandaşlar için de adımlar atıldı. İllere ödenek gönderilerek vatandaşın ve esnafın zararı karşılandı. Olaylarda tahribata uğrayan okullar ve kamu binaları devletin sağladığı imkanlarla onarıldı. Olayların yaşandığı illerdeki zarar gören esnafa yaklaşık 50 milyon lira tutarında ödenek aktarıldı. Acı hatıralar olsa da zihinlerde devlet milletinin yanında oldu ve hem bölgeyi terörden temizledi hem de PKK'nın yıktığı şehirleri yeniden ayağa kaldırdı.